Merhaba dostlar. Hatırlarsanız bir evvelki bölümde devletin içindeki derin 16'lar yapılanmasından ve bu yapının Barış Manço'ya 1975 yılında yaptırdıkları 2023 adlı albümünden ve o albümün içinde yer alan Kayaların Oğlu şiirinden bahsetmiştim. Kayaların Oğlu şiirinin kriptolanmış sözlerinin kriptosunu açığa çıkararak bu şiirin ne anlama geldiğini ilk defa size özel olarak anlatmaya başlıyorum. Komplomun temeli olan bu şiire Nümeroloji ilmiyle bakmamız gerek sanırım. Nasıl mı? Anlatayım. Nümeroloji ilminin esası M.Ö. 6. asırda kadim Yunan filozof ve matematikçi olan Pisagor tarafından koyulmuş olup, Antik Yunan döneminde 22 sayısına verilen önem pi sayısının bulunmasıyla daha bir belirginleşmiş ve Pisagor, matematiğe damgasını vuran pi sayısını 22'yi 7'ye bölerek bulmuştur. Okültizmin de bir dalı olan evrenin sayısal bir kurgu içerdiğini, evrendeki hiçbir şeyin rastlantıya dayanmadığını, her şeyin sayısal bir düzlem içinde meydana geldiğini varsayan Nümeroloji ilmi, sayılarla ilgili çeşitli analitik ve sentetik çalışmalarla evrendeki ve olaylardaki gizli yasa ve ilkeleri keşfetmeyi amaçlar. Arap bilim insanlarından Antik Yunan düşünürlerine kadar her coğrafyada yüzyıllar boyunca konuşulmuş olan bu ilim, tarihin eski dönemlerinden bu yana bilim insanlarının ve düşünürlerin dikkatini çekmiş ve onları bu konu üzerinde araştırmaya yönlendirmiştir. Kadim zamanlarda Vavilon'da, Hindistan'da, Mısır'da ve Antik Yunan'da sayılara göre geleceği söyleyen Arifmomatik ilim mevcuttu. Bu sistem Arapların, Druidlerin, Mısırlıların ve Yunanların sayılar ve insan tabiatı hakkında birlendirilmiş matematik bilgilerinden oluşmuş olup, bu ilim Kabala ilmine de tesir etmiştir. Bugün kullandığımız anlamda Nümeroloji hesaplaması ve bununla birlikte yapılan çıkarımlar, gücünü eski çağlardan günümüze yapılan bu araştırmaların sonuçlarından alır. Barış Manço da bu Nümeroloji ilminden faydalanmış ya da bu ilmin farkında olan Türklerin devlet yapılanması 16'lar Barış Manço'yu bu ilimden faydalandırmış ve BarışManço şarkılarını da bu sistem üzerine bina etmiş bence. Nasıl mı? Barış Manço'nun Dönence şarkısını hepimiz biliriz değil mi? Bir spikerin bu şarkıyla ilgili sorduğu soruya, Dönence dünyanın iki ayrı kutbundaki meridyenlerdir ve hiçbir zaman birlikte olamazlar. İnsanın doğasında da iki zıt kutup vardır ve bu durum kendisinde olmayanı arama dürtüsüdür. Örneğin kış mevsiminde yazın gelmesini bekler, yazın da kışı ararız.
İnsanlar hiçbir şeyin tamamına sahip değillerdir. Her şeyin yarısını yaşarlar. 12 saat geceyi, 12 saat gündüzü yaşıyoruz ama 24 saat boyunca geceyi veya gündüzü beraber yaşayamıyoruz. Yani devamlı bir beklenti ve umut içinde yaşayıp duruyoruz. Bu beklenti ve umudun da sonu yok. Dönüp duruyor diye cevaplar. Barış Manço bu sözlerinde yaratılıştaki döngüyü tanımlamış değil mi? Dönence şarkısına baktığımızda ise döndü ve dönence kelimesi toplam 11 kere tekrarlanmaktadır ve döngüyü konu olan şarkı 110 kelimeden oluşmaktadır. 11 sayısı ise nümeroloji ilminde döngünün ve dualitenin sembolüdür. Aynı zamanda Manço, Dönence şarkısını da içeren Sözüm Meclisten Dışarı albümünü 38 yaşındayken çıkarmıştır. Yani 38'deki 3 ve 8 rakamlarını topladığımızda 11 etmektedir ve 11 sayısı da yine döngüyü ve dualiteyi sembolize eder. 28.02.1995 tarihinde çıkardığı Müsaadenizle Çocuklar isimli 10 şarkıdan oluşan albümündeki ilahi mühür sayıları olan 6 ve 10 numerolojisi de dikkat çekmektedir. Albümün 6. şarkısı Manço'nun Allah'a atıfta bulunduğu Benden Öte Benden Ziyade şarkısıdır ve şarkı 5 dakika 14 saniye sürmektedir. 5 dakika 14 saniye. Yani 5, 1 ve 4 rakamlarını topladığımızda 10 rakamına ulaşıyoruz ki bu da numeroloji ilminde ilahi mührü simgelemektedir. Albümün çıkış yılı olan 1995 sayısının numerolojik değerine baktığımızda yine ilahi mühür sayısı olan 6 rakamını görürüz. Manço'nun doğum tarihi 02.01.1943, ölüm tarihi ise 01.02.1999'dur. Doğum günü olan 0201, yani yan yana koyduğumuzda 21 olan bu rakam, ruh kelimesinin numerolojik sembolü olan ve yine ruh kelimesinin Kur'an'daki tekrar adedi olan 21 sayısıyla uyum arz etmektedir. Doğum tarihinin yani 1943'ün içindeki rakamların numerolojik değeri ise 17'dir. Ve 17 rakamındaki 1 ve 7 rakamının toplamı olan 8 rakamı ise yeni döngü başlangıcının yani dönencenin ve sonsuz döngünün sembolüdür. Ölüm günü olan 0102 ise doğum günü olan 0201 ile aynı rakamları içermekte ve bir dualite arz etmektedir. Ölüm yılının yani 1999'un içindeki rakamların numerolojik değeri ise 28'dir ve 28'deki 2 ve 8 rakamının toplamı ise birliğin, tekliğin, ünitenin sembolü ve ilahi mühür olan 10 sayısını vermektedir. Manço 56 yaşında vefat etmiştir ve 56 sayısındaki 5 ve 6 rakamını topladığımızda 11 etmektedir ki 11 sayısı ise yine dualitenin, döngünün ve halden hale yani farklı boyuta geçişin nümerik sembolüdür.
Bir evvelki videomuzda Barış Manço'nun 1977 yılında yayınlanan Yıl 2023 adlı fotoromanından bahsetmiştim. Hatırladınız mı? Özel bir kişilik olarak karşımıza çıkan Barış Manço'nun 1977 yılında çekmiş olduğu Yıl 2023 adlı fotoroman hem ismi, hem konusu hem de çekim yılı itibariyle döngü frekansının ve döngü sonunun sembolü olan 7 sayısı ve ikili 7 kavramı açısından önem arz etmektedir. 2023 sayısının numerolojik değeri olan 7 sayısı ise döngü sonunun nümerik sembolüdür. Gelelim Barış Manço'nun 2023 albümünde okuduğu Kayaların Oğlu adlı şiirine. Siz şiirin tamamını bir yerlerden bulup okuyabilirsiniz. Kayaların Oğlu derken Manço neyi kastetmektedir? Öncelikle buna değinelim. Yeni Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra babası harplerde şehit olan çocukların nüfus kaydının baba adı kısmına Kaya yazılırmış. Bu da devletin çocuğu kaya gibi sağlam kökleri var diyerek devletin bu şehit çocuklarına sahip çıktığının göstergesi bence. Yani Barış Manço Kayaların Oğlu diyerek devlet çocuğu nitelemesi yapmış olmalı. Şiir sıradan bir şiir olsaydı eğer Kayaların Oğlu terimine elbette ki derin manalar yüklemek mantıksız olurdu. Fakat şiirin içeriği devletin çocuğu terimine oldukça uygun sanki. Kayaların Oğlu adlı şiir aynı zamanda 164 kelimeden oluşmakta olup bu rakamları topladığımızda döngü ve dualitenin sembolü olan 11 sayısına ulaşırız. Şiirin ilk mısrasında ise 1923'ün ılık bir Ekim sabahında kayaların toprağa dikine saplandığı yerde doğdum diyor. Burası neresi sizce? Çankaya Kaymakamlığı'nın resmi internet sitesinde Çankaya isminin nereden geldiği bilgisi için bölgedeki bir su pınarının üzerinin tamamen yeşil yosunlarla kaplanmış, havuza benzer bir kayanın üzerinden geçmesi ve bu suyun birçok hastalıklara şifa, canlara can olmasından dolayı bölgeye Cankaya isminin verildiği rivayet edilir. Yeni Cumhuriyet ne zaman ilan edildi ve karar nerede alındı? 29 Ekim 1923'te Çankaya'da, yani Cankaya'da değil mi? Ankara ne zaman başkent ilan edildi? 13 Ekim 1923'te. Yani Cumhuriyet'in ilanından evvel. Cumhuriyet ilan edilmemişken biz Ankara'yı neden başkent ilan ettik? Hiç araştırdınız mı bunu? Araştırmak isterseniz Ankara'nın Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olacağını 13 Ekim 1923'ten 100 yıl kadar önce sembolik dille müjdeleyen bir mutasavvıf şair olan Müştak Baba'yı ve bu ilhama vesile olan Hacı Bayram Veli'yi bir Google'da aratın bakalım karşınıza ne çıkacak. Biz yine Cankaya'dan gidelim. Yüz ölçümü 464.100 kilometre kare. Bu rakamları topladığımız zaman 15 rakamına ulaşıyoruz. Cankaya'da Cumhuriyet hangi yılda ilan edildi? 1923. Toplayalım, o da 15. 1 ve 5 rakamlarını topladığımızda 6 rakamına ulaşıyoruz. Peki 6 rakamının numerolojik karşılığını hatırlıyor musunuz? Kayaların toprağa dikine saplandığı yerde doğdum diyor dize. Anıtkabir nerede? Cankaya'da. Yani Çankaya'da.
Peki Barış Manço'nun klibi nerede başlıyordu? Hani çocukların elinde tutup da slow motion yürüdükleri klip. Anıtkabir'de değil mi? 2023 albümünün arka kapağının sol tarafında şarkıda geçen kök salmaya başladım o sabah sözlerine istinaden yapılmış kök betimlemesi görülmektedir. Üçlü DNA sarmalına benzeyen şekiller ile yapılan bu betimleme, döngü sonu izlenimi veren, 2023 yılında insanın DNA yapısında da değişimlerin olacağını veya başlayacağını mı bildirmekte acaba? Kur'an-ı Kerim'deki 56. sure olan Vakıa suresinin 7. ayetinde 3 eş kavramı yer alır. Bu kavram üçlü DNA sarmalına işaret etmekte gibidir ve ayrıca ayet kodunda 11 ve 7 numerolojisi de bulunmaktadır. 56. surenin 7. ayetinde ve kuntum ezvacen selaseten yani 3 eş olursunuz denmektedir. 2023 albümünün içinde uzay efektleri kullanılmıştı. Hatırlıyor musunuz? Barış Manço buradaki farklı türleri kastederek uzaylıları işaret etmiş olabilir mi acaba? 2023'ün ılık bir Ekim sabahında bacaklarımda hafif bir uyuşma ile uyandım ve sanki yüzyıllık ulu bir çınar gibi kök salmaya başladım o sabah diyor şiirin mısrasında. Ta 70'li yıllarda 2023 diyerek 2023'ün Ekim ayına atıf yapan Manço, Cumhuriyet'in 100. yılına giderek kök salmaktan bahsediyor. 2023 albümünde okuduğu Kayaların Oğlu şiirindeki ve asırlık çınarlar beni de aralarına aldılar diyerek sanıyorum Türklerin devlet yapılanması olan 16'ları işaret eden ve 16'larla birlikte hareket ederek Pinkfloyd ve onun kuklacısı şeytani küreselcilere savaş açan, verdiği son röportajında kapatıyoruz dükkanı artık diyerek sanki öleceğinden haber veren Barış Manço, Nümeroloji ilmine dayanarak bunları söylemiş olabilir mi sizce de? Sağlamasını 2023'ün ılık bir Ekim sabahında yaparız artık. Gerçi ben anlatırken laf arasında kriptoyu açığa çıkardım ama Nümeroloji ilmini kullanırsanız bence siz de bu şifreyi çözersiniz.
Ha bu arada zamane kehanetçisi, küresel sermayenin borazanı Netflix'in bilim kurgu türünde hazırlattığı Stranger Things adlı dizisinde Barış Manço'nun Dönence şarkısına yer verilmiş. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır.
Başka bir konuyla önümüzdeki çarşamba tekrar karşınızda olacağım. Unutmayın, her yaşadığımız olayda olan olmuştur, olacak olan olmuşun içinde. Siz de anlattıklarımı komplo teorisi sanıyorsanız bence siz haklısınız. Zira ben bir komplo teorisyeniyim. Vesselam.